Göz doktoru Fatih Çelik, göz hastalığı ve hastalıklarına karşı vatandaşı uyardı.
Özel bir hastanede hasta kabulüne başlayan göz doktoru Fatih Çelik, medikal ve cerrahi, vitreoretinal cerrahi, göz kapağı cerrahisi ve estetik cerrahi alanlarında hastalara hizmet verecek.
Ya özellikle e, bu hastanede ciddi manada teknik anlamda e, ciddi yatırımlar e, yapıldı. E, bu, bu hususta özellikle e, Doktor Ali Şekerlisoy'a teşekkür ederim. E, kliniğimizde her türlü cihaz e, mevcut. Yani hastalarımıza en iyi şekilde hizmet vereceğimize inanıyorum.
Doktor Çelik göz sağlığı ve hastalığı için vatandaşlara uyarılarda bulundu.
E, yani hastalarımıza tavsiyemiz muhakkak göz kontrollerine e, düzenli bir şekilde gitmelerini öneriyoruz. Ee, özellikle e, şeker hastaları, göz tansiyon hastaları ve sarı nokta hastalığı olan e, insanların e, üç dört ayda bir e, kontrollere gitmesi gerektiğini e, belirtmekte fayda görüyorum. Onun dışında göz tembeli olan çocuklar da muhakkak kontrole gitmeliler. Bir de okul açılıyor e, ve yani ebeveynlerden çocuklarına bir göz muayenesi e, kontrolünü yapmasını öneriyorum. Evet, e, çocuklarda böyle e, sıfır yaştan itibaren uzaktan e, göz ölçümü yapabilen e, bir cihaz hastanemize temin ettik. Yaklaşık bir buçuk iki metre öteden çocukların göz ölçümünü yapabiliyoruz. Yani e, ebeveynleri özellikle bu ölçümleri yaptırmalarını öneriyorum.